Evet. Dostlar, şimdi geldik en keyifli kısımlardan birine. Yavrularımız yumurtadan çıktı. Tabi saymam pek mümkün değil. Çok küçükler, aşırı küçükler. Ben şu anda bir oldu çıkalı. Yani sabah çıktılar. Şu an saat, bakayım hemen kaç. Şu an saat 2. Ama ben yumurtadan ilk çıktıkları videoyu da çektim. Yani çıkarken değil de yeni çıkmışlardı o saatlerde. O sırada çektim. Şimdi burada o geçsin. O videoyu görelim. Sonra ben tekrardan burayı yakın çekim yapacağım. Ve babanın ilgilendiğini falan azıcık izleyeceğiz. Daha fazla strese sokmadan buradaki çekimi bitireceğiz. Şimdi geçelim yavruların sabahki haline. Şimdi buradan ufak bir su değişimi yapmamız gerekiyor. Diğer samuray betamızda, Blue Black Samurai betamızda yavrular çıkmadı bu şekilde. Burada buranın çekimini bitirmek zorundayım. Çünkü erkek stres oluyor. Diğer tarafa geçelim. Size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Yan tarafa geçelim şimdi. Diğer betaya bakacağız bir. Onun suyunu falan değiştireceğim. Isıtıcının fişini falan çekmem gerekiyor.
Falan filan yani.
Şimdi hadi oraya geçelim. Şimdi dostlar, buradaki durum nanay.
Nanay.
Yumurta da yok şu an. Görünürde yavru da yok. Erkek de takılıyor kendi halinde. Burada yine başarısız oldum bu çiftimde. Ama bu çifti tekrar tekrar deneyeceğim. Olana kadar bir sonraki seri diğer yavruları büyütürken bunlara başlarız artık. Devamı gibi bir şey olur. Bunun suyunu değiştireceğim, yerini değiştireceğim. İçeri alacağım bunu da. Buraya ne yapacağım? Burada şimdilik bir planım yok. Ama bu burada da kalabilir erkek. Ama içeri almayı düşünüyorum. Çünkü fazladan ısıtıcı çalışıyor burada. Orada yerim varken oraya koyayım. Bu ısıtıcıyı kapatayım. Belki de yavru koyabilirim. Yavru lepistesleri koyabilirim buraya. Onlar da girebilir. Bu 6 litrelik bir akvaryum. Yarısına kadar dolu şu anda. Burada bir tane de plastik kabım var. 3,5 litre mi? 3,2 litre mi ne, öyle bir şey olması lazım. Erkeği ya buna koyarım içeriye koymak için. Ya da diğer benim o mika dişilerin durduğu kaplardan birine koyarım. Bu da boşa çıkar şimdilik. Bunlar hazır olduktan sonra tekrar buraya gelirler üretim için. Belki bunun yanına bir tane daha bundan koyabilirim bu tarafa. Çünkü vahşi beta üretimi düşünüyorum. Yani Imbellis veya Mahaçay, Alien'lar falan, onlardan üretebilirim. Şu anda öyle bir plan yok ama öyle bir düşüncem var yani. Sadece düşünce olarak var, plan yok. Burada tek bir dişi kaldı.
Onu da alabilirim. Doğum yapacak gibi durmuyor henüz. Ama yapabilir. Belli olmaz. Onu bekliyorum şu anda. Buradaki dişiyi de aldıktan sonra bu doğumhaneyi iptal edeceğim sanırım. Çünkü şöyle bir durum var. Buraya benim kova koymam lazım. O 60 litrelik kovalardan koymam lazım. 50-60 litrelik. Burada boylandıramam. O yüzden daha büyük bir kap koymam gerekecek buraya. Dişi doğumhanesini de şu şekilde düşünüyorum. Hani bu su sıcak olacak ya. Kovanın üzerine şu şekilde ve bu ufak ama şu olabilir mesela. Bunun içerisine rafya koyup suyun içine koyacağım. Şu an niye koyduysam. O şekilde hem su ısınmış olacak, kaptaki su ısınmış olacak, hem de rafyalar olacak içinde. Dişi stres yapmadan o şekilde doğumunu gerçekleştirecek. Yani doğumhane artı boylandırma tankı bir arada gibi bir şey olacak. Bakalım, o da bir düşünce aşamasında şu anda ama onları hayata geçireceğim. Sadece bu dişinin doğumunu bekliyorum şu anda. Diğer dişlerim doğurmayacak. Ki zaten biri hastalandı, ona çok canım sıkkın. Bayağı canım sıkıldı. Bütün modum düştü dün. Burayı kapatayım da akvaryuma geçelim. Şöyle bir miktar artemia aldım. Yavrulara vereceğim. Evet, kapağını kaydırayım kenara. İki dişiyi buraya ekledim. Bir de rafya koydum şu kenara yavruluğun. Bir de bitkilerim var zaten. Takipteyim aynı zamanda. O yüzden işte ne olur ne olmaz rafyası. Hani olur da bir şey olursa en azından 5 tane, 3 tane, kaç tane kurtulursa kurtulsun maksadıyla koydum. Bunlar da bayağı büyüdü burada. Onlar aslında benim boylandırmaya almam lazım artık. Ama çok bir şey kalmadı oradaki dişimin doğurmasına. Sanıyorum. Bir hafta falan var. Bir hafta içinde de yani bu diğer yavrular da biraz ele gelir, hale gelir. O zaman daha rahat olur bizim için. Şimdi erkek betayı buna koydum. Bu suyu ben kaynatarak, yani bir parça aldım içinden cezvede kaynatarak sıcaklıklarını eşitledim. Ama ne olur ne olmaz. Yine burada bir dengelensin sıcaklıklar. Bu sıcaklıklar dengelendikten sonra soğuma süresi eşitlenecek. Yani bu su daha az, evet, ama beraber soğuyacaklar. O sırada da buradan buraya aşılama yapacağım. Erkeği de buraya dökeceğim su eşitlendikten sonra. Yani şimdi su aynı su aslına bakarsanız. Su değerleri falan birebir aynı. Ama ben riske atmak istemiyorum. Belli olmuyor çünkü.
Ufak bir değişik fark vardır, bir şey vardır, balık oradan bir şey kapar. Bilemiyorum. O yüzden ben her zaman bu aşılamayı yapıyorum. Hani bunu da hızlı yapacağım mesela. Yeni gelen balıkta yavaş yapıyorum ama böyle bu tarz aşılamalarda birazcık daha hızlı yapıyorum, geçiyorum yani, onu söyleyeyim. Mesela az su. Şimdi bir bu kadar su daha aşılayacağım içerisine. Ondan sonra da balığı içeri koyacağım. Kendi suyu olmadan içeri koyacağım, buraya koyacağım. Sonra bunu da oraya alacağız. Su zaten şu anda bakalım kaç derece. Suyu sıcaktı. Şu anda bu su 25 derece. Bu su şu an 25 derece. Ben bu suyu birazcık daha ısıtacağım ama. Bu suyu 28 derece yapıp da alttan ısıtmanın olduğu yere koyacağım. 28 derece olarak girecek oraya. Çünkü bakacağım yani şeye, orada termostat kaç gösteriyor? Muhtemelen 27.9 28 gösteriyor. Beraber ısınıp soğusun diye. Hani 3 litre falan zaten şu an. İçindeki su 2.7 litre falandır. Biraz boşluk bıraktım ben. Atlayabiliyor, sıçrayabiliyor bunlar. Belli olmuyor. Yine de kapağını da kapatacağım ben. Kapağı da var delikli. Bunu da kapatacağım üzerine. Bayağı bir delik var üzerinde. Nefes alması için. Aslında delip sineklik de yapabilirdim ama bu yeterli olur yani. Burası böyle. Şimdi bunların sıcaklıkları eşitlensin. Ben bununla kontrol edip bakacağım. Sonra aşılamaya geçeceğim. Aşıladıktan sonra da buraya koyacağım. Ondan sonra geleceğim buraya. Erkeğimizi getirdik, koyduk buraya. İçeride su pireleri vardı. Ben koymadan önce balığı kabın içerisine su piresi ekliyorum ki hani hemen toparlasın içeride kendini, kolay adapte olsun. Girdiği zaman hemen yemek bulsun. Stresini atsın diye, hani burada yemek var, burada yaşayabilirim tarzında bir şey söz konusu olursa daha çabuk adapte olur diye. Yani herhangi bir bilimsel şey var mı bunun bilmiyorum ama ben öyle düşündüğüm için yaptım. Suyu tekrar ısıtmadım. Şu an 25 derecelerde. Burada yavaş yavaş ısınacak zaten. Bu yavrularımızın olduğu yer. Siz okuyamıyorsunuz şu an, parlıyor çünkü bayağı. 27.8 derece. Şöyle güzel bir görsel çekebildim. Gözlerini falan görebiliyor musunuz? Mükemmel.
Mükemmel.
Ama şu an beta üretimi aşırı keyif verici bir şey. Hani zahmetli, stresli bir süreç ama gerçekten şuna değiyor ya. Şuna değiyor. Şu mükemmel bir görsel ya. Sanki böyle sıfırdan kendini doğurmuşsun gibi hissediyorsun. <laughs> Selam veriyor bize baba. Aleyküm selam dayıoğlu. Burada videoyu bitiriyorum. Yavrular serbest yüzüşe geçtiği zaman tekrardan kayıt alacağım ve o bizim kaçıncı videomuz olacak? Bu 4, 5. videomuz olacak sanırım. Sonra yavruları günlük halinde çekeceğiz. Üretim serisi 4 aşamada bitmiş oluyor. Erkeği ayırdığımız zaman son aşama oluyor. Ondan sonrası yavru büyütme. Üretim bitmiş oluyor. Gerisi bizim elimizde, yavrulara bakmak kalıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve hoşça kalın.